Yaban keçimiz var burada. Endemik türlerimiz var. Aynı zamanda da
Bismillahirrahmanirrahim.
Bunu da buraya mı ekliyoruz?
Bismillah. Mehmet Bey lütfen çekilebilir miyim? Bismillah.
Bir, iki, üç. Ahmet Arif'in şehrine bahar gelmiş. Çermik'in dağlarına bahar gelmiş. Hem bütün ağaçlar çiçeklerini açmış, süslenmiş. Hem tabiat bize bolluğun ve bereketin müjdesini veriyor. Ve bu kadim topraklarda Sayın Valim, sizin büyük çabanız, büyük gayretinizle hem ilin valisi hem de Büyükşehir Belediye Başkanı olarak bu bölgenin tekrar hayat bulması, insanların tekrar umutla hayata bağlanması yönündeki çabalarınız ile bugün bir etkinlik daha gerçekleşiyor. Bu bölgede artık nekrofil düşüncenin değil, biyofil, yani ölümden beslenen, kandan, gözyaşından beslenen terör örgütünün faaliyetleri ile ilgili değil, Diyarbakır'ın hayatla, hayatla, yaşamla birlikte olması yönünde bir çabanın tezahürüdür. Bunu gösteriyor. Bu etkinlik bunun için var.
Bugün yine farklı bir gün Diyarbakır için, Diyarbakır'ın doğasını tanıma noktasında farklı bir etkinliğimiz var. Çermik ilçemizdeyiz. Çermik Doğa Sporları Günü bugün. Bugün üç ayrı etkinliğimiz var. Az önce Sinek Çayı'nda Türkiye'nin farklı illerinden gelen, ta Muğla'dan Hakkari'ye kadar farklı illerinden gelen rafting takımlarının profesyonel yarışının startını verdik az önce. Şimdi Gelincik Dağı'ndayız. Karşınızda peri bacaları. Burası belki Kapadokya değil ama burası Diyardokya arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, derdimiz şu.
kırk senedir maalesef bu şehri, bu bölgeyi farklı tanıtan, bu bölgenin özelliklerini örten, sanki bu bölgede bu özellikler hiç yokmuş gibi davrananlara inat, gölgelenen bütün özelliklerimizi, bütün güzelliklerimizi yeniden insanlıkla paylaşmak istiyoruz. Diyoruz ki Diyarbakır'a yeniden bakma zamanı. Diyarbakır'ı yeniden keşfetme zamanı. Bunu sadece dışarıdakilere söylemiyoruz. Diyarbakır'da yaşayan vatandaşlarımıza da söylüyoruz. Diyarbakır'da yaşayan vatandaşlarımızın da büyük bir çoğunluğu Gelincik Dağı'nı görmedi bugüne kadar. Buradaki peri bacalarını gelip müşahede edemediler. Ama şimdi artık biz dünyaya sesleniyoruz. Artık Diyarbakır'ı yeniden keşfetme zamanı. Değerli arkadaşlar, şu anda elimizdeki en kıymetli varlığımız, değerimiz Sayın Cumhurbaşkanlığımızın liderliğinde devletimizle milletimizin yapmış olduğu büyük gönül ittifakıyla sağlanan bölgedeki huzur ve güvendir. En kıymetli varlığımız budur. Bunu gözümüz gibi korumak durumundayız. Bunu koruduğumuzda işte bugün burada yaptığımız bu güzellikleri insanlıkla paylaşma şansımız var. Yoksa enerjimizi gereksiz fuzuli konularda kullanırız ve yazık ederiz. İnsanımıza da, milletimize de, kendimize de yazık ederiz. Diyarbakır'ın gölgede kalmış güzelliklerini insanımızla, insanlıkla paylaşmak için bir gayret sarf ettik. Bugünkü güzelliği yaşamamıza vesile olan bütün arkadaşlarımı kutluyorum, teşekkür ediyorum. Ellerine sağlık, yüreklerine sağlık. Değerli arkadaşlar, biz Diyarbakır'ın güzelliklerini paylaşmaya devam edeceğiz. Bizim şu anda iki bin yirmi iki yılı doğal ve macera sporları ile ilgili takvimimiz hazır. İnşallah yıl sonuna kadar, yazın belki iki ay, Temmuz Ağustos'ta yapamayacağız. Ama yıl boyunca Diyarbakır'ın bu güzelliklerini insanlıkla paylaşmaya devam edeceğiz.
Biz istiyoruz ki artık Diyarbakır bu güzellikleriyle gündem olsun. Pozitif gündem olsun. Diyarbakır gözyaşıyla anılmasın. Diyarbakır kötülüklerle anılmasın istiyoruz. Sevgi olsun, kardeşlik olsun, muhabbet olsun istiyoruz. Takımlarımızı kutluyorum. Ödül alan birinci, ikinci, üçüncü. Muğla'dan ta Şırnak'a kadar. Ne güzel bir fotoğraf bu. Bu ülke gençliğinin birlikte, beraberce, kardeşçe neler başarabileceğinin de güzel bir örneği. İnşallah Diyarbakır'ı Türk kamuoyu takip etsin. Diyarbakır'dan daha çok güzellikler inşallah paylaşacağız.
İnşallah.